Evet sevgili izleyenler, T V otuz yedi Haber Merkezimizin hazırlamış olduğu Bektaş Selçuk ile Gündemin İçinden programına hepiniz hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size yine bomba bomba, dobra dobra haberlerimizi ileteceğiz sevgili izleyenler. Şimdi birinci haberimizle programımıza başlıyoruz sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, Yurtlular Vadisi Kastamonu dizisiyle Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen Fikret Şahin konuşulmaya devam ediyor sevgili izleyenler. Fikret Şahin dün on altı sıralarında tam on yıldır, tekrarlıyorum on yıldır değiştirmediği profil resmini ve kapak resmini aynı anda değiştirdi sevgili seyirciler. Aynı dakikaya, aynı saniyeye sığdırdı. Evet sevgili izleyenler, şimdi bu haberimizi izliyoruz. Yurtlular Vadisi Kastamonu dizisiyle adından çokça söz ettiren Fikret Şahin şimdi de sosyal medyadaki ünüyle kendi adından söz ettirmeye başladı. Fikret Şahin dün on altı sıralarında hem kapak fotoğrafını hem profil resmini aynı anda değiştirerek hayranlarına müjdeli haberi yolladı. Hayranları da bunu sevinç gösterileriyle karşıladı ve halk sokaklara döküldü. Milyonlar Fikret Şahin'in vermiş olduğu bu güzel kararı ne kadar yerinde olduğunu sevinçleriyle karşıladılar. Fikret Şahin bu haberle birlikte dünyanın gündemine oturdu. İlk önce Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamalarla Fikret Şahin'in ne kadar önemli bir adam olduğunu, ne kadar forsunun yüksek olduğunu, Fikret Şahin'in ülke adına, dünya adına çok önemli bir adam olduğunu vurgulayarak Fikret Şahin'e bundan sonra maaşla bağlayacak, bağlayacaklarını belirtti. Hemen ardından aynı gün aynı saatlerde C Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da yap, Twitter hesabından yaptığı yazılı açıklamada Fikret Şahin'i tebrik ederek, tekrar tekrar tebrik ederek Fikret Şahin'i kutladı. Fikret Şahin'i meclis gündemine taşıyacaklarını belirterek en kısa zamanda en büyük devlet nişanını boynuna asacaklarını belirtti. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de aynı sözleri tekrarlayarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na katılıyorum dedi. Evet sevgili izleyenler, Fikret Şahin, Yurtlular Vadisi'nin yükselen yıldızı, yükselen jölü, jönü Polat Alemdar'ın rolüyle izleyicilerin kalbini kazanan Polat Alemdar'ın rolünü oynayan Fikret Şahin şimdi de sosyal medya hayatıyla konuşulmaya başladı sevgili izleyenler. Tam on yıldır değiştirmediği profil resmini değiştirdi. Aynı zamanda kapak fotoğrafını da değiştirdi. Bu iki haber sosyal medyayı salladı. Ülkenin, hatta dünyanın gündemine bomba gibi oturdu sevgili seyirciler. Dünyadan, Türkiye'den büyük isimler, devlet adamları Fikret Şahin'e tebriklerini sun- sunuyorlar sevgili izleyenler. Bugün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan çıktığı M G K kurulu toplantısının ardından yaptığı açıklamada Fikret Şahin'e övgülerini, ne kadar sevindiklerini belirterek Fikret Şahin adına çok mutluyuz. Fikret Şahin gerek oyunculuğu gerek kalitesini gösterdi. Sosyal medya hayatıyla da ülkenin gündemine bomba gibi oturdu. Fikret Şahin'i tebrik ediyoruz. İle konuşmasını bitirdi sevgili. Evet sevgili izleyenler, biz de T V otuz yedi kanal ailesi olmak üzere Fikret Şahin'e tebriklerimizi, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Fikret Şahin'e bu başarılarını devam ettirmesini temenni ediyoruz. Biliyoruz ki hem Türkiye adına hem dünya adına çok önemli bir kişilik, çok önemli bir şahsiyet. Fikret Şahin'i kutluyoruz sevgili izleyenler. Bir dakika, bir dakika sevgili izleyenler. Anlamadım. Hayır. Anladım. Evet sevgili izleyenler, maalesef yayınımızı bir son dakika haberiyle kesmek zorunda kaldık. Konumuz tekrar Fikret Şahin ama bu kez bu kadar umutlu konuşamayacağım. Evet sevgili izleyenler, Fikret Şahin ünlülüğü, ünlü olmanın verdiği yükü maalesef kaldıramamış. Fikret Şahin ünlülüğün verdiği, tanınmışlığın verdiği hazzı kaldıramamış. Bugün akşam saatlerinde Fikret Şahin kendisini görüntülemek isteyen gazetecileri önce darp etmiş, sonra kameralarını kırmış. Evet sevgili izleyenler, biz de biliyorduk zaten. Bu işin, bu ünlülüğün altından bir şey çıkacağını, bir bit yeniği çıkacağını biliyorduk. Karaktersizlik çıkacağını biliyorduk. Biz de buradan Fikret Şahin'e sesleniyoruz. Fikret Şahin, bu kadar kişinin, bu kadar şahsiyetin kalbini kırdın. Utanmıyor musun?
Bu ne biçim karaktersizliktir? Bu ne biçim hayasızlıktır? Dizi ekibinden de mi utanmıyorsun? Sevdiklerinden de mi utanmıyorsun? Yapma bunu Fikret Şahin. Yapma. Batıyorsun. Olmuyor Fikret Şahin. Olmuyor. Evet sevgili izleyenler. Şimdi maalesef bu yakışıksız görüntüleri izliyoruz. Evet sevgili izleyenler. Bu karaktersizliğinden sonra Fikret Şahin'i halka sorduk. Bakın halk, halktan ne yanıtlar aldı. Fikret Şahin'i nasıl tanırdınız efendim?
Abi üniversitedeyken iyiydi de ünlü olunca pek şerefsiz bir hale döndü ya. Biliyor musun? Bir anlatayım mı sana dertlerini? Neler yaptığını anlatayım mı abi? Anlat da bizi bir canlı yayına çıkart da biz de derdimizi anlatalım. Abi çok şerefsiz, çok karaktersiz bir insandır. Abi sokakta gördüğü kediye bile tekme atar bu adam. Abi kiracısı bak. Ev sahibi olarak acıdık, ev verdik adama, beş aydır kira ödemiyor. Abi çocuklarım aç. Abi yardım edin bana, bulun bu adamı. Kiramı ödesin. Çocuklarım aç, evde ağlıyorlar abi, yapmayın. Çok şerefsiz bir insandır. Bulursam şahsen ben onun yüzüne tüküreceğim. Bizleri unuttu. Ama Fikret, keser döner sap döner. Bu sefer sen döndün, Hasan gömecek sana Fikret. Unutma. Bu kadar.
Görüyor musun Fikret Şahin? Halk, halk neler çekiyor görüyor musun Fikret Şahin? Röportaj yapamadım. Kalbim ağladı. İçim ağladı Fikret Şahin. İçim ağladı. İçim. Niye ağladı? Adam aç ölüyor oğlum. Be- beş tane. Yok sekiz tane. Dokuz tane. Dokuz tane çocuğuna bakamıyor. Açlar. Hem nasıl bir zavallılıktır. O kediye tekme atıyorsun. Küçücük yavrucağa tekme atıyorsun Fikret Şahin. O ne biçim bir zavallılıktır Fikret Şahin. Karaktersizliktir. Fikret Şahin hemen git onların borcunu öde. Yoksa T V otuz yedi olarak seni rezil edeceğiz. Yerin dibine dibine göreceğiz. Fikret Şahin seni Allah'a havale ediyorum Fikret Şahin. Evet sevgili izleyenler. <laughs> Benim de moralim bozuldu. Neyse. Evet sevgili izleyenler. Fikret Şahin'in yaptığı bu karaktersizliğe aldırmayın diyorum. Kendi gündeminizle ilgilenin. Fikret Şahin'e takmayın. Bu ünlülüğü kaldıramayan küçücük, şu kadarcık bir insan. Değmez. Evet sevgili izleyenler. T V otuz yedi Haber Merkezimizin hazırlamış olduğu haber bültenini izlediniz. Evet sevgili izleyenler, yine haftaya aynı günde aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.